Bombalandıkları için gelmediler, gelmeleri için bombalandılar.
Bunu bütün Türkiye'de birkaç kişi biliyor. 2009'dan itibaren Recep Tayyip Erdoğan FETÖ'nün bir casusluk örgütü olduğunu biliyordu.
Eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız iki şansınız vardır. Bir, Mustafa Kemal'in askeri olursunuz, iki, emperyalizmin uşağı olursunuz. Üçüncü seçenek yoktur.
Devletin nasıl tahrip edildiğini gördük. Devletin Türk milletinin elinden alındığını gördük. Türk devleti bir aile şirketine dönüştürüldü. Değerli Zafer Partililer, öyle devlet belgeleri var ki inanamazsınız. Atayan Erdoğan, atanan Erdoğan, üye Erdoğan. Öte yandan devlet, cemaat ve tarikatlar arasında paylaştırıldı ve paylaştırılmaya devam ediliyor. Türk devletinin içinde FETÖ adlı bir terör ve casusluk örgütüne paralel devlet kurma imkanı verildi. Genelkurmay, Yargıtay, Danıştay, mahkemeler, valilikler, emniyet teşkilatı, jandarma, MİT, üniversiteler, sayısız devlet kurumu bir terör örgütünün eline geçti. Ve 15 Temmuz'da terör örgütü devletin geri kalanını da ele geçirmek üzere hareket etti. Devleti değil, devletin yarısından çoğunu ele geçirmişti zaten. Bütün bunlar engellenebilir miydi? Evet, engellenebilirdi. En azından bakın şimdi sizinle çok önemli bir şey konuşacağım. Hiç açıklanmamış bir husus. Bunu bütün Türkiye'de birkaç kişi biliyor. 2009'dan itibaren Recep Tayyip Erdoğan FETÖ'nün bir casusluk örgütü olduğunu biliyordu. 2009. 2009'da Recep Tayyip Erdoğan'ın önüne Türkiye'de bir yabancı servisin yaptığı istihbarat operasyonunun dosyası Türk istihbaratçılar tarafından götürüldü. Bu operasyonda FETÖ'nün nasıl aktif görev aldığını anlayınca Erdoğan, Başbakanlıkta odasında dosyayı fırlattı ve şöyle bağırdı. Bunlar casus. Bunlar casus diye bağırdı.
Şerefsiz.
Öyle değil mi Erdoğan? Böyle bağırdı. Peki, madem casus olduklarını biliyordun, neden 2010'da referanduma bunlarla gittin? Neden casus olduğunu biliyordun bunların? Neden Kirazlıdere'de Türk devletinin haremi hizmetine soktun? Neden FETÖ'cü generalleri atadın? Casus olduğunu bile bile.
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk? Neden bütün vatan hainleri gayri Türk? Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?
Tabii şimdi Erdoğan merak edecek bunu Özdağ kim söyledi diye. Eniştem söylemedi, emin ol. Bir de arkadaşlar bu arada baldızımdan bahsediliyor. Baldızım da yok. O da söylemiş olamaz. Evet. FETÖ terör örgütüyle birlikte TSK'ya saldıran AK Parti diğer yandan da Pkk terör örgütüyle pazarlığa oturdu. Öcalan'la İmralı'da anayasa yazdılar. Arkadaşlar, Kıbrıs Barış Harekatı'nda 498 şehit, 1200 yaralı verdik ve devlet kurduk. Devlet, devlet, KKTC devleti. İşte oysa açılım süreci dedikleri Pkk ile müzakere sürecinde Güneydoğu'da PKK'ya vermiş oldukları ilçelerimizi geri almak için 783 şehit, 4000 yaralı verdik. Devlette liyakat ilkesi terk edildi. Devlet bürokratlarının yerini yeteneksiz ve cahil parti bürokratları aldı. Yargı bağımsızlığını yitirdi. FETÖ 15 Temmuz sonrasında sözde tasfiye edildi. Ancak yargı hala cemaatlerin ve tarikatların kontrolünde. AK Partili avukatlar hakim yapıldı. Adaletsizlik dağıtımı yeni bir boyut kazandı. FETÖ kısmen tasfiye edildi ama TSK ve jandarma da hala cemaatlerin kontrolünde. Bakın arkadaşlar, bir general askeri okula gelen subay adaylarına şöyle söylüyor. Daha yeni bu. Buraya asker olmaya değil, Allah'ın kulu olmaya geldiniz. Ne kadar salakça bir laf bu. Biz zaten Allah'ın kuluyuz. Biz zaten Allah'ın kuluyuz. Şimdi bu generalle FETÖ'cü general arasındaki tek fark şeyhinin farklı olması. Özetle AK Parti'nin devleti ve Türk ordusunu tahrip etme süreci ne yazık ki devam ediyor.
Bu ateşi yakan, bu yolu açan ve bu fikri veren ve bu yolda yürüyenlere destek olan, her türlü katkıyı sunan muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye de Antalya'dan gönül dolusu selamlar, saygılar gönderiyorum. Kendisine teşekkür ediyorum.
Neden bütün vatan hainleri gayri Türk?